Selamlar YouTube. Yeni bir video gecesinden daha herkese selamlar. Yine Anıl Kaptan'la beraberiz. Bu bir türlü yapamadığımız 27-28 soruda denizcilik videosunun ikinci videosuyla ve son artık kalan soruları cevaplama videosuyla devam edeceğiz. Evet, başlayalım yavaştan.
Evet. 21. soruyu cevaplamıştık galiba ama yine de istersen değinelim. Bu sektöre zabit olarak başlayıp da armatör olma noktasına ulaşan olur mu?
Neymiş?
Gemi fiyatları ne aralıkta? Acaba bilginiz var mı? Her türlü gemi için soruyorum demiş arkadaş.
Düz mü gidiyorduk, buradan mı gidiyorduk? Ya şimdi armatör olmak imkansız gibi bir şey. Hani gemide çalışarak zaten aldığın maaş belli. Sen gidip de milyon dolarlık gemiyi nasıl alacaksın?
Yani bir de şöyle bir şey var. Kim kredi verecek? Yani sonuçta herkes gemi dediğiniz şey krediyle alınan bir şey.
Öyle
Öyle ha dedim mi alınacak bir durum değil.
yani sonuçta bir bankaya gittiğinde ben 15-20 milyon, tamam.
Burada sağdan gideceğim ona göre. Devam et. Yol çatallı mı yazıyor? Evet.
15-20 milyon dolar para istiyorum dediğin zaman kim verecek o kadar parayı?
Şu bayiye de uğrayacağımız bayi de buydu bu arada. Onu da aradan <laughs> söyleyeyim.
Bayi.
Neyse artık bir dahaki sefere geliriz.
Pazar günü kapalıdır.
Yani saat 8.30 olmuş.
İşte neydi?
Evet.
<laughs> Soru gitti.
Armatör olan var mı? Valla benim çevremde armatör olan tanıdığım gemide çalışıp olan biri ben görmedim.
Ben düz mü?
Devam devam. Ben görmedim.
Ha, hadi bakalım. Ben bir kişi duydum.
Herhalde duydun mu? Helal.
Bir kişi duydum ama o da Körfez Savaşı zamanında zengin olan bir kaptan.
Buradan gireceğim oraya.
Tabii Körfez Savaşı'nda tankerde çalışıyormuş. İşte pompanın başında bir tane adam duruyormuş. Ona yiyecek yardım vesaire yapıp fazladan mal almışlar. Anca öyle ama maaşla çok zor.
Yani maaşla zor ya biraz. O,
Ya da bir de dediğim olay çok ekstrem bir durum yani.
tam da o şeyi söylüyordum. Yani kredi almak, yani krediyle genelde gemiler krediyle alınıyor. Hani
Aynen öyle.
sen burada sağdan gir. Şu motora dikkat et.
Motora dikkat ettim.
Yani kredi almak gerekiyor. Krediyi de herkese vermiyorlar.
Yok ya.
Sonuçta belli bir şeyinizin olması lazım. Gemi dediğiniz şeyde hani ikinci el bile almak isteseniz.
Abi şimdi zaten ev bile alırken adam maaş şeyine bakıyor. Senin SSK'nda ya da ne bileyim yabancı bayrakta çalışıyorsan daha zor banka için.
Biliyorum ben.
Ama Türk bayrakta çalışıyorsan SSK'nda bile girdi çıktı olunca adam kredi vermede bile şey yapıyor. Yani normal ev için söylüyorum bunu.
Tabii canım, tabii gemi içinse öyle.
Gemi için yani imkanı yok. Bir de
Ya bir de gemi almak bitmiyor ki. Geminin running cost'u denilen bir mevzu var.
aynen.
Yani bir geminin şöyle ortalama geminin running cost'u yani büyüklüğüne göre tabii değişiyor da hani bu geminin tipi, büyüklüğü falan. Ha buradan gireceksin içeri.
Ha biliyorum.
Tip ve bilmem nesi her şeyine göre değişen bir durum. Yani
O yüzden
Mesela şöyle söyleyeyim, 10.000 gross tonluk bir konteyner gemisinin yaklaşık olarak şu an şeyi running cost'u yaklaşık 4000-4500 dolar civarı. Buna günlük running cost'u. Bu nasıl hesaplanıyor? Bunu hesaplanırken tabii ondan da bahsedeyim istersen.
hı hı,
İşte personel maaşı, yedek parçası, yağı gibi harcamaların sonucunda oluşan bir masraf.
aynen.
Onun işte günlük bir masraf, günlük bir harcamı var. Yani gemi durduğu yerde de para harcayan bir şey. Bu da 4000-4500 dolar civarlarına geliyor şu an için.
Ya bizim gemiler için mesela biz günlük kirayı yaklaşık işte 15 bin dolar civarında.
Evet.
Bizimkiler özel şey olduğu için hani konteyner kadar rahat bulunan gemi tipi olmadığından dolayı.
Hı hı. Ben tabii kiradan bahsetmedim. Ben running cost'tan bahsettim.
Ha yani running cost'u.
Arada hani onu hatırlatayım.
Ama şey olarak yani pahalı. Onu diyorum.
Hı hı.
Gemi kiralasam bile yani almasam bile günlük 15 bin dolar yani ayda 450-500 bin dolar para ödeyesin ki bir gemi sahibi olasın.
Aynen. Aynen. Bir de şey var. Gemi fiyatları ne aralıkta acaba? Bilginiz var mı? Şimdi geminin yılı, yapımı,
Onu tabii aynen.
hangi amaç için üretildiğine göre değişen bir şey. Hani böyle bir şey söylemek şu an çok doğru olmaz diye düşünüyorum. Hani
Şimdi krom kaplı şey olan mesela bir kimyasal tanker gemisiyle gidip de bir tane iki ambar dökmeci gemisini ya da genel kargo gemisini karşılaştırırsan illaki fark olur.
aynen. Bu arada öbür soruyu da okuyordum da onu herhalde artık işimizi halledelim, ondan sonra cevaplarız diye düşünüyorum.
Evet.
Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Demin yolda bir yerde bir pit stop gibi bir şey yapmak zorunda kaldık ama ancak bir soruyu yanıtlayabildik.
Market alışveriş.
Yarın ne yapacaksın abi? Yarın iş güç var.
Öyle.
Hafta sonu işlerini halletmek gerekiyor. Neyse. 21. soruyu artık geçiyorum. Her tür gemi için falan diye sormuş arkadaş ama şu dikkat et, o ne yapıyor ya?
Elde telefon teyzem var ya hey yavrum hey yolu molu.
Neyse. Her tür gemi için demiş ama bu yani çok böyle genel olmuş. Yani bunu burada vermek biraz mantıklı olmaz.
Aha.
Belki daha sonra bir web sitesi falan bir araştırıp söyleriz.
Aha, aynen.
Olabilir mi? Hani böyle bir piyasanın ortalama hakkında falan olabilir diye düşünüyorum. 22. soru, gemi çatışması denilen bir durum var. Yani gemi kazası. İyi de herkesin rotası belli değil mi? Yanınızdaki gemiyi sinyalden algılama durumu olmuyor mu? Ve yandaki gemi rota çizdi ise bu sizin sinyal mekanizmanızda gözükmüyor mu da bu tip kazalar oluyor? Hiç böyle bir kaza deneyimi oldu mu? Böyle bir durumda kaptan işten çıkarılır mı ve bir daha iş bulamaz mı falan demiş bir arkadaş. Şimdi sen söyle abi, buyur.
Ya işte geminin başka giden geminin rotasını göremezsin. Sadece kendi radarında tracklersin yani eğer arpa yani otomatik Ranging Piloting sistemi olan radar, ARPA diyeyim şeyini.
Öyle gemi kalmadı herhalde artık.
Hayır, ARPA radar hepsinde var abi. ARPA radar yani ARPA olmayan gemilerde artık yok zaten ama her zaman radar da %100 doğru sonuç verecek diye bir şey de yok.
Tamam işte yani daha olmayan gemi mi kaldı onu demek istiyorum. Tabii her zaman ne deriz abi? Gemide gözün.
Gözle, aynen.
Aynen.
Gözle seyir esastır gemide. Hiçbir zaman elektronik cihazlara %100 güvenilmez.
Aynen aynen.
Çünkü mesela benim başıma bir defa geldi. Çin'de, Çin denizinde, Sarı Deniz'de giderken bu şeylerden, balıkçı teknelerinden vesaire o plastik strafor köpük kutuları, balık kutularını atmışlar denize.
Tabii ya.
Onların hepsi sanki bir şey tekneymiş gibi radarda eko veriyor. Yani radar ekranında böyle nokta nokta görünüyor. E şimdi sen onu algılayamıyorsun. Şey acaba gemi mi yoksa başka bir şey mi? Hani tekne mi, balıkçı teknesi mi onu algılayamıyorsun.
Ya tabii yalancı ekolar olmaz olur mu? Oluyor. Yani anlaşılmıyor falan doğru.
Ha, sis durumu olur. Sis durumunda zaten iyice sıçtın yani. Onları gemi olarak kabul edersen boyuna manevra yapar durursun. İkincisi teknik arıza olabilir bir gemide. Dümeni kilitlenebilir. Otopilot devreden çıkar aniden ki benim o da başıma geldi. Bizim bir tane gemide otopilotun şeyinde ne deniyor ona? Böyle elektriksel bir manyetik mekanizması var. Sigortasından Spark'la kendi kendine devreden çıkıyor. Devreden çıkınca da iskele ya da sancağı alabanda basıyor. E şimdi öyle bir hayır, zaten hemen alamıyorsun ki abi.
Ele alamamış mı?
Direkt gemi gidiyor mesela, otopilotta gidiyor. Hemen alarm veriyor. Dıt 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 diyor. Çekiyor, direkt alabandaya basıyor kendi yani otopilot.
Hmm. Orada tabii vardiyacı da belki panik falan yaptıysa biraz.
Vardiyacı ele alana kadar yanında biliyorsun belki 5 gomina ile 6 gomina ile gemi geçtiğin oluyor işte. İskelesinden ya da sancağından. Adamın üstüne alabanda basarsan adam da tabii panik olabilir. O adam da panik olabilir. Senin ne yaptığını anlayamayabilir.
E, doğru doğru. Evet, doğru.
Ya da karşıdan gemi çok yakın geçiyorsundur. Boğaz geçişi gibi bir şeydir. Ya da dar bir yerden geçiyorsundur. Ya da Malta mesela demir alanı olabilir. İstanbul demir alanı olabilir. Öyle bir yerde dümen devreden çıkınca otopilot basarsa direkt üstüne çıkarsın adamın yani.
Yani şey ya sorunun biraz dışına çıkıyoruz. Onun için hemen toparlayayım.
Evet. <laughs> Bu uzun sürüyor ondan sonra.
Gemi sinyalden algılama durumu olmuyor mu? İşte
Ya
siz onu pilotlayıp rotasını, hızını falan görebiliyorsunuz. Size yakında görüyorsunuz ama tabii burada oradaki vardiyacının da yapması gereken şeyler var. Gerekiyorsa çapariz veriyorsa o zaman işte bir sakınma Manevrası yapması gerekir.
aynen. Manevrası yapmak zorunda.
Yani bu sakın manevrası dediğimiz işte 3 derece, 5 derece, 10 derece neyse sancağı iskele alma.
Ya zaten
Ama genelde işte bu işi yaparken ne denirler abi? Görebildiğin kadar, görebileceği kadar rota değişikliği. Yani atıyorum 20 derece dönmek gerekir. 25 derece atıyorum şu an. Hani o anki duruma göre.
yani adamdaysa bile hani sen doğru gidiyor olabilirsin kurala göre ama eğer adamda bir sıkıntı varsa
Ya benim başıma geldi. Alex'ten kalktık bir gün öyle. Adam yol benim. Adam yardır yardır geliyor. Adamı telsizle çağırdım, şey yaptım.
hiç sallamıyor.
Baktım adam sallamıyor. Adam bize hiç umurunda değil. Yol benim olmasına rağmen ben rotamı değiştirdim kendi emniyetim açısından.
Yani.
Ama ağzının ortasına gece girerken de şeyi çaktım.
<laughs> Aldı İslam'ımızı.
Lambayı aldı direkt yukarıdaki şeydekini, kocaman minyardakini çaktım.
Ha, ya.
Aklı başına gelmiştir herhalde.
Rescue ışığını.
Aynen. Yani dediğiniz gibi burada vardiyacının dikkatli olması gerekiyor. Sonuçta işte manevra falan yapması gerekiyor. Pilot radar sizi bir yere kadar gösterebiliyor. Dediğiniz gibi radarda şey ayarı yapılabiliyor. Yani radarın da çok böyle hani şeyine girmek istemiyorum, teknik detaylarını. İşte bir range ayarlarsın, o range'e girdiği zaman bir şey onu otomatik pilotlar Eko'yu gördün mü işte Eko'yu görünce falan filan ona gelince şey yapar falan.
Sapıtıp Eko'yu kaybeder bir ya.
Yani hani o hani range açıp veriyorsun ya, belli bir range'e girince kendi pilotluyor falan filan.
Saçma sapan şeyler oluyor. Yani. Aha.
Böyle şeyler çok kullanılmaz. Vardiyacı adamın işi orada zaten, orada vardiyayı tutmak. Eko'yu gördüğü zaman gözüyle göremiyorsa, çünkü normalde bazen işte tabii öyle geminin radarı da öyle iki radar olur. Bunlar öyle alıp hepsini 96 mile ver coşkuyu diye bir durum olmaz yani.
96 milya zaten açarsan range'i gökdelen falan olması lazım.
Bir şey göremezsin. Yani onun için vardiyacı uyumayacak.
Karşında yakalayabilirsin yüksek bir.
Böyle şeyler yaşanıyor arkadaşlar. Vardiyacı uyumayacak. Vardiyasını düzgün tutacak. Böyle durumlara maruz kalmayacak. Çok böyle özellikle yeni vardiyacı arkadaşların için diyeyim. Şey durumu oluşursa hani çekinliği ya da hani böyle bir heyecan yaptığı durumlarda gemi kaptanını çağırması gerekir.
Yani gece gündüz 7/24 zaten gemi kaptanı onun için orada.
Hiç fark etmez. Gemi kaptanının zaten gemi kaptanı kendi selameti, geminin selameti için hiçbir zaman zaten hiçbir gemi kaptanı şey demez. Beni niye çağırdın demez. Böyle bir şey olamaz. Yeni vardiya tutan ya da işte yeni zabit olan arkadaşlar bazen heyecanlanabiliyor.
Ya olur mesela.
Böyle şeyler yaşanıyor. Yaşadık hepimiz.
Yani biz ikinci kaptanken bile gemi kaptanını çağırıyordum ben yani.
Gerekirse çağıracaksın. Gerekirse çağıracaksın.
Sis basıyor, sis durumu değişiyor.
Tabii tabii öyle durumlarda zaten.
Zaten kaptanın gece emirlerinde yazar.
Aynen aynen.
Beni çağırın. Ha,
Yalnız daha Görkem ikinci soruyu bitiremedik abi.
tamam geçelim 3'e.
Geldik.
<laughs> Devam.
Duş işi denizde tuzlu suyla mı yapılıyor ve bu ısıtılıyor mu? Yoksa soğuk su mu? Ve ne kadar temiz? Tuvalet işinde atıklar denize atılmıyor değil mi? O sistem nasıl çalışıyor? Arkadaşlar gemide tuzlu suyla iş yapılmıyor.
Hiçbir işlem yapılmıyor. Sadece
Evaporator denilen bir cihaz vardır. Bu cihaz
Ama yangın devreleri hariç onlar deniz.
Onlar ayrı. Onlar zaten öyle bir şey, tank kapasiten yok.
Yani.
Yani sonuçta denizden alıyorsun. Tuzlu suyla yapılmıyor arkadaşlar. Gemide 7/24 sıcak su her zaman olur.
Ya ben zaten
Çok çok nadirdir böyle bir durum olduğu. Kısa çalışan gemilerde evaporator'ın durduğu için bazen sıkıntı olabiliyor su yapımında. Günlük çünkü o cihazın bir su yapma kapasitesi var.
var.
Yani gemide duş alırken tuzlu su kullanılmaz. Hatta yaşam mahalli bile tuzlu suyla yıkanmaz arkadaşlar.
Ya ben o cihazı zaten evaporatörün çalışma şeyini, prensibini, makine dairesini anlatırken işte bu evaporator cihazımızdır.
Yaşam mahalli genel tatlı suyla yıkanır.
İşte deniz suyunu yüksek basınç altında buharlaştırır vesaire diye anlattım zaten.
Anlattın mı? Ha, tuzu ayrıştırır falan filan arkadaşlar.
Aha, anlattım.
Tuvalette de atıklar denize direkt atılmaz. Onlar önce bir tanka alınır. O tanktaki özel bir kimyasal değil bu, işte bakteri oluşturan bir şey var.
Kimyasal. Aha, bakteri oluşturan aynen.
O atılır.
Ya sonuçta kimyasal reaksiyon yaratıp o şeyini ayrıştırıyorsun.
Yani o işte
Ama tabii her bölgede de basamıyoruz. Atıyorum işte Marmara'nın ortasında gideyim diye bütün lağım, hani lağım diyeyim artık, sivage'i basamıyorsun.
tabii atık her yerde basılmaz. Bunu basılmaz.
Zaten yağlı normal makine atığını hiçbir yerde basamıyorsun. Onu tek
Yani onu bazen insanlar karıştırıyor. Sintine, sewage birbirinden farklı şeyler.
yok ikisi farklı.
Atıklar arkadaşlar denize belli bir mile çıkıldıktan sonra yapılan bir şey. Hemen öyle aldım.
Bastım geçmiş olsun diye.
Bizim buradaki şehir hatları vapuru gibi direkt devre denize bağlı değil. Gemi yok ya.
Onlarda bile değildir muhtemelen. Siveçler falan.
Yenileri, yeni eski tip, ben eskilerini hatırlıyorum. Onlar da öyle değildi.
<laughs> Bilmiyorum.
O tarihe karışanlar.
Ha, o eski beyazlar.
Yani, aynen.
Bilmiyorum onları ama onlara da belki sonradan sistem gelmiştir ya. Topluyordur gene tankta.
Bilmiyorum. Ben staj yaparken sene milattan önceki zamanlarda, o zamanlarda yoktu.
<laughs> Sene sene milattan önceyken.
Duş işini hallettik herhalde. <laughs> Dediğimiz gibi arkadaşlar tatlı su gemide var. 7/24 sıcak su var. Böyle bir sıkıntı yok. Soğuk su falan öyle şeyleri düşünmeyin. Su gayet temiz bir su.
Makine
Hatta bayağı temiz bir su. Onu söyleyeyim.
yalnız içmeyin, kabız olursunuz.
Ha, içmeyin. O biraz sıkıntı olur. O yüzden de onu belirtelim. Su gayet temiz. Hiçbir sorun yok. Hatta UV filtresi falan filan da yapılıyor.
Aha.
Onun için öyle bir sıkıntı yok arkadaşlar.
Ama bir de tanklarda beklediği için belki şey olabilir yani sonradan.
Hani ha, o da var ama tanka mı UV'den önce mi veriyorlar sonra mı veriyorlar? Ben hatırlayamadım.
Sonra tankta bir bekletiyorlar. Ya içilmez.
UV'ye geçip mi tanka geçiyordu? Nasıl hatırlamıyorum orasını.
Yani sonuç olarak mikrop olmaz ama içilmez de yani o arada bir şey.
Makineci arkadaşlar daha iyi bilir de. Aynen.
Çeşme suyu gibi düşün.
Evet, şunu sormuş arkadaş. Bot giymek gerekiyor mu sürekli ya da ayakkabı? Terlikle gezmek yasak mı yoksa tehlikeli mi? Arkadaşlar örf ve adetler gereği Yaşam mahalli içinde terlikle gezilmez arkadaşlar.
Terlikle gezilmez. Ayakkabı giyeceksin. Ya hoş olmuyor şimdi, adam parmaklarını beş parmağı çıkarmış dışarıya terlikten.
Ya salonda malonda hoş değil gerçekten.
Şey gibi ayaklarının arasını <laughs> karıştıran tipler de oluyor falan öyle.
Aynen.
Yani ben yabancı personel için diyorum.
Aynen aynen.
Bizdeki Filipinliler falan gayet rahat. Adam böyle salonda bacağını ayağını uzatıyor şeye.
Takılıyorlar değil mi? Türk gemisine pek olmaz.
Türk gemisinde öyle bir hareket yaparsanız o ayağı kırarlar. <laughs> Öyle söyleyeyim ben.
O olmaz. Güvertede çalışırken ya da makine dairesinde çalışırken ya da yani böyle bölgelerde çalışırken güvertede ya makinede güverteci arkadaşlar için de hani işte rutin zabit arkadaşlar işte kontrollerde falan filan arkadaşlar safety shoes denilen önünde demir olan,
İşte yani arkasında topuğunda da var, önünde.
topunda da var önünde de var olan özel bir ayakkabı giyer, safety shoes denilen.
Zaten limanlarda falan hani limanda çalışan arkadaşlar vesaire de giyiyor. Yani çok öyle süper özellikli bir ayakkabı değil.
Tabii tabii tabii. Elzemleri normal ayakkabı işte önünde.
Bildiğin iş ayakkabısı diye geçiyor. Yani herhangi bir yapı markete gidin işte Koçtaş'tır vesairedir.
Aynen aynen. Aynen.
Oralarda iş ayakkabısı dediğin gibi.
Reklam vermeyelim yalnız. Orayı biplersiniz.
<laughs> Bir şey olmaz ya.
Görkem Bey. Bipleyin siz, bipleyin.
Bauhaus.
<laughs> Onu da bir biplersiniz. Neyse arkadaşlar orada inceleyebilirsiniz ayakkabıyı. Çok öyle bir özelliği yok. İşte önünde demir var ama giymeden kesinlikle güvertede çalışmayın. Makinacı arkadaşlar da makinede kesinlikle çalışmayın. Bu sadece sizin kendi emniyetiniz için bunu söylüyorum.
<laughs> Öyle.
Yoksa yani ayağınız Allah üstüne bir şey düşer falan filan kırılır.
Ya ayağın takılır eder, bileğin kırılır.
Aynen aynen.
Ondan sonra bir ton şey yaparsın.
Aman.
Bir de iş güvenliği gereği giymen gerekir.
Tabii tabii. Tabii.
Giymediğin zaman başına bir kaza gelirse de şirket sana ne tazminat verir ne tedavi masrafını üstlenir.
Sorumluluktan kaçar. Aynen aynen. O yüzden
Aynen tek başına kalırsın yani.
sen sağdan devam edeceksin abi.
Aha.
Evet.
Sağdan mı soldan mı?
Sen sağdan abi. Devam et. Işıkların oradan geçersin. Denizli belli bir süreden sonra deniz adamlarının şahitliği kabul olmuyor deniyor. Bu gerçek mi yoksa palavra mı? Ve ciddi psikolojik bunalımlar yaşayanlar var mı? Tayfadan psikolojisi bozuk olup her an bir şey yapabilecek potansiyel insanlar mı oluyor? Yoksa senin benim gibi insanlar mı? Arkadaşlar hani normal hayatta olduğu gibi psikolojisi bozuk olan insanlar olabiliyor. Gemide çalıştığı için psikolojisi bozulan bir tip ben görmedim. Bu deniz adamlarının şahitliği kabul olmuyor. Hani böyle bir şey var. İngiltere'de galiba öyle bir şeyler deniyor.
Yani rivayet artık abi, o da ne bileyim artık şu zamanlar için değil ya.
Zannetmiyorum ya.
O eskiden belki olabiliyordur da şimdi öyle olmuyor. Ha ona bakarsan mesela Türk bayraklı gemilerde medeni kanun gereği kaptanın işte şeyi var.
Buradan gireceksin abi.
evlendirme yetkisi, ne bileyim şey var.
Mükemmel bir yerde durdurdu.
Ama öyle bir şey yok.
Neyse.
Yani kaptan gidip de gemide, Türk bayraklı gemide kimseyi evlendirmiyor. Ha, var mı? Medeni kanunda var öyle bir yetkisi ama
Marşal alanında da var abi. Ben şeyde okumuştum.
yani hiç gerek duyulmuyor öyle bir şey.
Ya öyle. Arkadaşlar bunlar eskide kalmış. Eskiden işte şey. Şimdi zırt pırt limandasınız zaten. Öyle bir dünya kalmadı.
Yani <laughs> 15 ay gemide kalmıyorsun ki.
Her şey değişiyor. Yani bunlar artık geride kaldı. Bunları çok takılmamak lazım. Şahitlik olayı dediğim gibi ben öyle bir şey yani sonuçta şahitliği kabul edilmiyor dünya ama bir süre sonra olduğunda gemi kaptanının her şeyden tutup davada ilk o çıkıyor. Öyle bir durum var yani.
Yani tabii canım, gemi kaptanı her imzayı attığı anda altına bütün her şeyden sorumlu.
Evet. Aynen. Aynen.
Gemide kaza mı oldu, işte personel mi yaralandı
Buradan değil bir sonrakinden gir abi. Orada çukur açmışlar.
vesaire mi, hepsinden gemi kaptanı şeydir, sorumludur.
Buradan gir. Evet, 27. soru. Buradaki meraklı genç denizci olarak kanımız hızlı akıyor malum. Cinsellikte bir ihtiyaç. <laughs> Peki bu ihtiyacı karşılamak hep hayat kadınları mümkün değil mi? Yani gemide eşi olmayan zabitler için söylüyorum. Bir de böyle sıkıntılı ortamlarda eşcinsel <laughs> yakınlaşmalar yaşanabiliyor mu? Kamyon tır piyasasında durum bu. Bu da acaba gemide böyle bir sorun olur mu? Hiç böyle teklif aldınız mı diye gülücüklü bir soru.
Hey Allah'ım ya. Var bir tane fıçı var. Herkes sırayla içine giriyor.
<laughs>
<laughs> Ya.
Arkadaşlar ben hayatımda böyle bir şey yaşamadım.
Öyle
Görkem kaptanın da böyle bir şey yaşadığını hiç yani öyle bir şey yani yaşamadık diyeyim, öyle şey.
yok ya, hiç alakası yok. Ben duymadım bile ya.
Böyle bir durum yani benim açım böyle bir şey gelmedi. Arkadaşlar artık buradan gireceksin abi. Yani öyle hani hayat kadını falan açıkçası benim çalıştığım, ben konteyner gemisinde çalıştığım için bizde zaten öyle bir zaman olmadığı için ancak dışarı çıkıp biraz işte eğlenirsiniz.
Dışarıya ne zaman çıkacaksın ki konteynerden?
Bir şeyler içersiniz, dönersiniz. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Soruların hepsi bitti. Başka sorunuz olursa Görkem Kaptan size yardımcı olacaktır. Herkese şimdiden iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Yine sosyal medya hesaplarınızdan paylaşın ki kanalımız geniş kitlelere ulaşsın diyeyim. Gene aynı şekilde her zaman olduğu gibi. Görüşürüz arkadaşlar. Bu gecenin de vlogun da sonuna gelmiş olduk. Böylece bir arabada soru cevap bölümü daha. Kaptana sor bölüm.
Arabada. <laughs> Hep arabada oluyor.
Kaptana hep arabada oluyor yalnız, aynen. Hiç böyle ya bugün aslında işte şeyde kafede falan çekecektik ama tabii insanlar vesaire gürültü olunca kısmet olmadı. Araba daha sessiz, böyle yalıtımlı, izole ortam. Hani daha şey bakımından.
Bu arada işlerimizi de halledebiliyoruz çünkü öyle.
Yani <laughs> aynen öyle.
<laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz.